Olumsuz bir cevapta bu kişinin belgeleri Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müdürlüğü'ne gönderiliyor. Bu kişi neden alınmadı? Bu kişinin alınmama sebebi nedir diye bir araştırma yapılıyor. Arkadaşlar merhaba, ben Mahsun Üçdağ. Bugün sizlere devlet alımlarında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması nasıl yapılır hakkında biraz tüyolar vermeye çalışacağım. altı maddeden oluşan ölüm kritiği niteliğindeki bu maddeleri sizlere aktaracağım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncı maddelere kadar sorunları çıkmayan adaylar şanslıdır. Herhangi birinde sorun yaşarsanız, herhangi birinde sorun çıkarsa maalesef ki devlet alımlarında sıkıntıya düşebilirsiniz, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bundan önceki videolarımızı da çok attık. Çok güzel yorumlar da geldi. Sağ olun, var olun. Zaten bu tür videoları attığımızda beğeni sayıları artmışsa bu tür videoları çok istiyorsunuz. Biz de ona göre video yapıyoruz demek oluyor. Çok güzel yorumlarınız da gelince yani çok beğenerek okuyoruz. En azından videodan emeğimizin karşılığı demek ki bu, bu güzel yorumlar sayesinde dönüyor diyoruz. Ve biz de o tür videoların devamını getirmeye çalışıyoruz. Şimdi bir bakalım birinci maddemiz nedir? Güvenlik soruşturması nasıl yapılıyor? Arşiv araştırması nedir? Ne şekilde yapılıyor? Hangi makamlara yazı gidiyor? Bunlar çok çok önemli. Öncelikle güvenlik araştırması yapılacak makamlar MİT oluyor, Emniyet Genel Müdürlüğü oluyor, İçişleri Bakanlığı Kaçakçılık ve İstihbarat Bilgi Toplama Servisleri oluyor, Adalet Bakanlığı Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü oluyor. Bu tür makamlardan sizlerin bilgileri toplanıyor. Bu tür bilgiler makamlara yazı şeklinde gönderiliyor. Bu kişi nasıl, iyi mi değil mi, bu tür görevde, bu tür alımda bizim yanımızda görev yapacak. Biz bu kişiye güvenebilir miyiz? Bu kişi yapabilir mi bu mesleği? Bu kişi sonradan bizim arkamızdan bizi vurmasın vesaire tarzında güzel bir yazı şeklinde ilgili makamlara sizlerin bilgileri gönderiliyor. Peki güvenlik soruşturmasında araştırılacak hususlar genellikle neler oluyor? İlk maddemiz kimlik kontrolü oluyor. Kimlik kayıtlarının doğruluk derecesi, uyrukluğu, geçmişte bir devletin uyrukluğuna girdiniz mi girmediniz mi, bunlar iyice derinlemesine araştırma yapılıyor. Çünkü bunlar önemlidir. Yani zaten maddelerde de belirtiliyor. İlk maddemiz e, genellikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından olması gerekiyor. Yani bu detaylı bir şekilde araştırılıyor. Bu maddeden yana bir sıkıntınız yoksa rahatsınız. İkinci maddemiz kolluk kuvvetleri tarafından aranıyor mu aranmıyor mu bu şahıs? Bunun araştırmasını derin bir şekilde yaparlar. Arşivde bilgilerinin bulunup bulunmadığı, adli sicil kaydının olup olmadığı, bir tahdidinin olup olmadığı bu tür araştırmalar yapılır ikinci maddede. Yıkıcı faaliyetlerde bulunup bulunmadığı, beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanuna ve Atatürk inkılaplarına aykırı davranıp davranmadığı tespit edilir.
Bu aday bu maddeden yana bir sıkıntı çıkarmışsa, geçmişte buna benzer bir e, yanlış yapmışsa bu aday maalesef ki bundan yana da sıkıntıya düşüp elenebilir. Dördüncü madde, şeref ve haysiyetini ihlal edecek ve görevine yansıyacak şekilde kumara, uyuşturucuya, paraya ve aşırı bir şekilde menfaatine düşkün olup olmadığı, ahlak ve adabına aykırı davranıp davranmadığı bu adayın tespit edilir. Bu adayın bu maddeden yana bir sıkıntısı varsa, iyice derinlemesine araştırıldıktan sonra bu adayın bu, bu maddeyle alakalı bir sıkıntısı varsa maalesef ki bu maddeden yana da e, sıkıntıya düşebilir. Beşinci maddemiz çok önemli. Yabancılarla hasım ve hasım olma niteliği taşıyan devlet mensuplarıyla ve temsilcileriyle ilgili derecesine, iç yüzüne ve nedenine bakılır. Yani bu aday e, bir akrabası filan var mı, bir tanıdığı var mı ya da yabancı bir e, biriyle muhatap olmuş mu, hangi kişiyle muhatap olmuş, nasıl muhatap olmuş, yani bunun derecesine bakar. Bu aday muhatap olduğu kişi nedir, necidir, nasıl bir insandır, geçmişte ne yapmış, bu da araştırılır. Yani siz şöyle düşünün. Sizin bağlantılı olduğunuz insanlarla o, o insanları da bu şekil e, kimlik araştırmasına, güvenlik soruşturmasına tabi tutarlar. Bu kişi önceden bir sıkıntı yaşamış mı? Bu kişi niye bundan muhatap olmuş vesaire tarzından biraz derinlemesine araştırmaya girerler. Çünkü basit bir mesele değildir bu güvenlik soruşturması. E, çünkü devletin e, emanetleri bazen bu insanlara emanet ediliyor. O yüzden derinlemesine araştırma yapılmak zorunda kalıyor ki güzel de bir şey yapıyorlar. Takdir de ediyoruz, tebrik de ediyoruz. E, bu tür araştırmalar yapılması gerçekten çok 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 önemli. Bazen bir e, birkaç öğrencimiz bizlere mesaj atıyor, yorum atıyor. Hocam diyor. Şimdi benim e, sicilim temiz. Benden yana bir sıkıntı yok. Ama benim ailemde yani bir hapis özgeçmişi olan var. Bir sicilden yana bir sıkıntı yaşayan var. Hocam beni ne derece etkiler? İşte bu madde bunun cevabı. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere bakılır. Sizden yana bir sıkıntı yoksa geçmişinizi inilir. Sizden yana bir sıkıntı yoksa sizin e, akrabalarınız, tanıdıklarınız, aileniz bunlar biraz daha üst noktada kalıyor. Biraz daha üst pencereden kalıyor. E, geçmişte bir madde çıkmıştı. Artık güvenlik soruşturmasına yakın e, derecedeki insanlar da etkilenecekti. Yani onlardan onlara bakılarak da işlem yapılacak diye. E, böyle bir madde çıktı. İnşallah bu e, kaldırılır mı diyeyim, kaldırılmaz mı diyeyim. Yani güvenlik soruşturması da gerçekten çok çok önemli. Bunun için e, bizler de yorum yapamıyoruz pek. Yani siz öncelikle sizin e, güvenlik soruşturmanız birinci derecedir. Bunu unutmayın. Sizin aileniz ikinci derece, akrabalarınız üçüncü derece. Artık bu şekilde gider. Yani bu da devletin artık bir şey inisiyatifine kalır sizi alıp almama noktasında. Yani ailenizden yana bir sıkıntı olursa bu şekilde derecelendirmeniz e, mümkündür. Bu şekilde derecelendirmeniz iyi.
Yani ailenizle alakalı, akrabalarınızla alakalı sıkıntı çıkarsa bu şekilde derecelendirin. Yani bizler de bu kadar biliyoruz. Fazlasını bilmiyoruz, emin olun. Altıncı maddemiz, kişinin sır saklama yeteneğinin olup olmadığı araştırılır. Yani yakın çevrelerinize artık sorarlar. Ee, bu kişinin daha önce bu konuyla alakalı bir sıkıntısı olmuş mu? Bu kişi bir lafı alıp gezdirmiş mi, dolaştırmış mı, dolandırmış mı, bir şeyler yapmış mı? Bu kişiden bu kelime çıkıp nerelere kadar gitmiş? Yani bunun araştırması yapılır. Yani bu o kadar da çok çok önemli bir madde değil. Ee, ama yine bundan sonra da dikkat etmenizde fayda vardır. Yani sır tutmaya çalışın. Şimdi bir maddemiz daha var. Çok çok önemli bir madde. Sizlerin yüzde doksanını bu şekilde ayırt edilebilecek bir madde var. Sizlerin çok önemli, ayırt edici bir özelliğini bir maddeye koymuşlar. Ve bu maddede sizin yüzde doksan kişiliğiniz e, aktarılıyor. Yani bu kağıt üzerinde her şey istenilen kuruma iletiliyor. Bu madde ise nedir? Bu madde güvenlik soruşturması ve sicil kaydınızın bulunduğu bir form dolduruluyor. Bu formlar bu makamlara gönderiliyor. Nüfusa bağlı olduğu il valiliğine, ikamet ettiği il valiliğine, emniyet müdürlüğüne, Milli İstihbarat Teşkilatı Müdürlüğü'ne gönderiliyor. Ve sizin kriterlerinizin yazdığı bu form tüm A'dan Z'ye işleniyor, çiziliyor. A'dan Z'ye bunlar yazılıp ilgili kuruma gönderiliyor. Bu kişi böyledir diyor. Yani sizin hakkınızda verilen kararın yüzde doksanı bu maddede yer alıyor. Bu formda yer alıyor. Kişinin karar verme yetisini güçlendiriyor. Yani sizin yüzde doksan bilginiz bu makamlara gidiliyor. Araştırmanız iyi bir şekilde yapılıyor ve karar ona göre veriliyor. otuz ve altmış gün en az olmak şartıyla e, güvenlik soruşturması cevaplanıyor. Siz başvuruyorsunuz, bu aşamalardan geçiyorsunuz. Olumsuz bir cevapta bu kişinin belgeleri Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ve Milli İstihbarat Teşkilatı Müdürlüğü'ne gönderiliyor. Bu kişi neden alınmadı? Bu kişinin alınmama sebebi nedir diye bir araştırma yapılıyor. Yani bu da önemli bir noktadır. Aklınızda bulunsun. Çok çok önemli bir noktadır hatta. Yani bu kişi neden alınmamış? Bu kişi niye alınmamış? Bu kişinin A'dan Z'ye tüm maddeleri sıralanır. Daha detaylı, daha ince, ayrıntılı bir işleme tabi tutulur. Bundan sonra da sonuçları direkt karşınıza verilir. Başarılı olan adaylar başarılı diye, olumsuz olan adaylar olumsuz diye, başarısız diye. Bazen yedek olan adaylar da oluyor. Yedek olan adayların yerine daha iyileri bulunmuştur ki o adaylar alınmıştır. O adaylar gelmemeleri halinde yedeklere sıra gelecek şeklinde yedek açıklaması da vermişlerdir. Buna göre sizler de e, gelmeyen insanlar da olabiliyor bazen bu alımlarda. Mesela gelmeyenler çok oluyor. Bu adaylar gelmediklerinde yerine yedekleri alabilsinler diye yedekleri Yani asıl kontenjana atıyorlar. Bu şekilde kontenjanı tamamlıyorlar. Arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu maddeler çok çok önemliydi. Umarım ne kadar önemli olduğunu sizler de anlamışsınızdır. Bu tür videoların devamı gelecek. Hesabımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız bu tür videoları attığımızda video ekranınıza düşecektir. Bu konuyla alakalı bilgilerinizi yorum kısmından bekliyorum. Yani bizler de bir bakalım. Ee, sorularınız, konu önerileriniz varsa onları da yorum kısmından yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. En azından emeğe karşı bir sevgi gösterisini yaparsınız. Bizler de zaten beğeniye göre hareket edip ona göre yeni video yapalım mı yapmayalım mı diye e, elimizden geleni yapıyoruz. O videoları çıkarmaya çalışıyoruz. Bizim belki bir iki saatlik işimizi siz bir iki saniyenize ayırarak bize emeğe saygı, sevgi gösterisini göstererek yapacaksınız. Söyleyeceklerimiz de bu kadar. Bizim asıl mesleğimiz de parkur eğitmenliğidir. Parkur eğitimi veriyoruz. yetmiş taneye yakın ilde şubelerimiz mevcuttur. Gelmek istediğiniz il olursa aşağıdaki telefon numarasından bize ulaşmanız yeterlidir. Bir de bizim internet sitemiz var. Aşağıya bırakacağız. Orada tüm parkur videolarını görebileceksiniz. Bir de bizim Instagram hesabımız var. Instagram hesabımızda e, aktif bir kitleye zaten sahibiz. Orada gerekli bilgileri tümünü veriyoruz. Sizleri oraya da bekleriz. Instagram hesabımıza da gelin bir bakın, görün. E, sorularınız varsa bize de D M yoluyla ulaştırın. Yardımcı olmaya çalışırız bu şekilde sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılar dileriz.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.